Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu bebek eski bir bebek. Geçenlerde Migros'ta bir indirim oldu biliyorsunuz. O indirimden ben bu bebeği 10 liraya aldım. Eteğini ve ayakkabılarını beğendiğim için aldım. Bir de eski model bebekleri ben çok seviyorum. Şu resimleri gösterince zaten ne kadar eski olduğunu anlayacaksınız. Bu ilk çıkan sanırım peri serisiydi. Bayağı oldu yani bu serinin üstüne. Şimdi ben bunu hemen açayım. Hızlıca. Umarım hızlıca açabilirim. Şunu direkt kesiyorum. Tabii ki de açamadım. Evet. Evet, kolay açılanlardan bir tanesi. Arka planı ben saklamayı düşünüyorum. Çünkü güzelmiş. Arka planını beğendim. Şu şekilde şunu alıyorum. Bir de ayakkabıları çok değişik. Çok hoşuma gitti. Kanatları hiç güzel değil açıkçası. Böyle çok aşırı plastik ve renk uyumu sıfır. Keşke bu kadar koyu değil de biraz daha açık bir pembe yapsalarmış. Şuradan bebeğimizin vücuduna takacağız bunu. Şu kafasındakini bir koparmak istiyorum. Şunları da keselim. Evet. Buradan bebeğimize kanadını takacağız. Şu şekilde. Böyle. Bebeğimizin yüzü çok tatlı arkadaşlar. Eski esmer bir bebek. Kafası gayet iyi durumda. Saçları o kadar yumuşak ki ben şu anda hiç böyle bir saç görmedim. Yani bunun kadar yumuşak bir saç hiç görmedim. Üstü plastik bayağı. Hiç asla çıkmıyor. Güller var üstünde sarı. Eteği çıkıyor ve altı şimdiki bebeklere nazaran daha bir mayo gibi.
Eteğin şurasında şöyle bir kurdele var daha fazla yukarı çıkmaması için. Ayakkabılarının topuğu yok, bu şekilde sanki babetmiş gibi. Eskiden düz tabanlı ayakkabılar yoktu. Ben bu bebeğin ayakkabılarını çok sevdim. Bu şekilde topukları da yokmuş. Keşke olsaydı ama maalesef. Bu bebeğim de böyleydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Görüşürüz.